Evet beyler. Yeni motorumuzda ilk motovlogumuzu yapacağız ama kısa sürecek. Çünkü bir hastane işim var. Hastaneye gideceğim. İşte canavar yatıyor burada. Ya bu uzun bir sürüş veya bir herhangi bir, bir yere gitme falan olmayacak arkadaşlar. Kısa sürecek. Dediğim gibi hastaneye gitmem lazım. Bir şey soracağım hastaneye. Babaannem için. Babaannem hastanede yatıyor. O yüzden oraya varınca kadar en azından şöyle bir video almış olalım. Evet. Motorumuz XMAX iki yüz elli. O kocaman bir vizörü yok. Yarasa vizör sport. Arkada da bel dayama var. Şat markası. Lastikleri Michelin Pilot Street sıfır. Bakımları yeni. Değişeni yok, trameri yok. Hatasız motosiklet arkadaşlar. Böyle güzel de gidişi var. Ne bileyim ya, scooter'ın da rahatlığı yani. <laughs> O neymiş öyle vites değiştirip duruyormuşum ya. Ver gaza gitsin. Hayvan gibi motor. Her yerinde cep var, bir şeyler var. Uzunlarda beyaz yanıyor, kısada sarı yanıyor. Motosikletimiz arkadaşlar yirmi dokuz binde. Güzelmiş ya motor, beğendim yani, sevdim. Benim pek scooter şeyim yoktur normalde. Ha, binmek için bir scooter almam yani. Ama bu farklı, bu güzel. Şöyle ayağınızı dayıyorsunuz arkadaşlar. Oh! Evde koltukta oturur gibi oturuyorum valla.
Ne gidiyor? Evet. Dediğim gibi hastaneye geldim arkadaşlar. Şimdi Memorial'a. Videomuz buraya kadar yani. Durun ya, ellemeyin. Abla bir telefonla oynasın bir. Allah Allah. Kadını rahatsız ediyorsunuz.
Menacing methods label me a lethal weapon, making niggas die, witnessing breathless imperfections. Can you picture my specific plan? To be the man in this wicked land, underhanded hits a plan. Uh, scams are plotted over grams of rocks. Undercover agents die by the ram.